Merhaba arkadaşlar. Daha demin yanlışlıkla evimi yaktım, zor söndürdüm. Görmüş olduğunuz bütün evim yanıyordu. Zor kurtardım. Şöyle mızrak atalım böyle etrafa. Öyle zevkine attım, adamları vurmaya çalışmadım. Şimdi girelim. Zaten daha önce göstermiştim evimi. Sadece bugün bir şey soruyorum elimize. Şimdi arkadaşlar bu kapı şey pencere kapı nereden çıktı? Bu pencere stilini ben tas geliştirdim. Böyle bir şey yapmıştım. Şimdi buradan tabi geçiş yapılabiliyor böyle. Bu neden diyeceksiniz abi bunu niye kullanıyorsun, çok saçma ve içinden geçebiliyorum falan. Onun nedeni şu, e, iki farklı modeli var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde de ayarlanabiliyor ve böyle adam da geçmiyor. Bir tek işte okçu falan olursa, iskeletor gelirse o içeri ateş edebilir ama onun dışında böyle iki farklı modelde yapılabildiği için ben bu stili kullanıyorum. Bir bu şekili var. Bir burada olduğu gibi var. Bir de burada olduğu gibi var. Bence hoş bir pencere tarzı. Şunları geri şöyle yapalım. Ben bunu böyle seviyorum. Böyle güzel oluyor. Bir de dediğim gibi böyle var. Bunların hepsini açıyorsun. Bir de böyle var. Böyle değişiklik iyi olduğu için ben böyle yaptım. Hep aynı şeyi yapmaktan sıkılmıştım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin.